Right there
Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda mini Burdur tatilimi sizin de eşlik etmenizi istedim.
we were both.
Burdur'a nişanlımın yemin töreni için gidiyoruz. İlk defa böyle bir törene katılacağım. Sonrasında biraz Burdur'u gezmek istiyoruz. Akşamında tekrar İstanbul'a geri dönüş yapacağız. Geniş çaplı bir vlogdan ziyade benim gördüğüm, hoşuma giden, anı olarak biriktirmek istediğim görüntüleri bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz.
I should call up, I'm not.
Otobüsümüz akşam saat ondaydı. Uzun bir yolculuk sonrasında sabah altı buçuk civarı Burdur'a ulaştık.
I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away.
Terminalden sonra askeriyeye gidiyoruz.
Mm-hmm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? Are we okay? Miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up.
Tören çok güzel geçti. Çok farklı ve çok güzel bir atmosfer vardı gerçekten. Çok fazla duygu dolu anlar yaşadık.
I wish we were bold to just fly away.
Tören bittikten sonra kahvaltı yaptık ve Burdur'u gezmeye başladık.
And I'm good alone. Are we okay? Miss you like an old
Biz Burdur'un merkez ilçesindeyiz ve burada bulunan yerlere gitmeye karar verdik. Saat Kulesi'ne gidiyoruz. Çok sessiz, sakin bir yer gerçekten. Yanında da Ulu Cami bulunmakta. Burdur'un merkezi ve en büyük camilerinden birisiymiş. Burada beş on dakika dinlendikten sonra Burdur'un sokaklarını gezmeye başlıyoruz.
day. How we watch things that kids walk away. Mm-hmm. Mm-hmm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care.
Süremiz az olduğundan ve çoğu yer kapalı olduğundan dolayı çok fazla bir yere gidemedik. Bundan dolayı merkezde bulunan Arkeoloji Müzesi'ne gitmeye karar verdik. Sagalassos'tan getirilen olağanüstü eserler vardı gerçekten burada.
Right there on top of the moon,
Müzeye ilk girişte karşımıza dans eden kızlar heykeli çıkıyor.
I wish we were
Bu eserler Heroon yani kahramanlar adı verilen anıttan getirilmiş.
to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day.
Mermer sanatı Anadolu'da hep çok önemli olmuş ve Sagalassos'ta bulunan eserler arasında aynı zamanda imparator heykelleri de vardı.
How we watch things kiss walk away. Mm. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good?
Aslan ayağı şeklinde bir kaidenin üzerine yapılan bin sekiz yüz bin dokuz yüz yıllık bir güneş saati, ortasında bir çubuk bulunuyormuş ve onun güneşle yansımaları saatin kaç olduğunu gösteriyormuş.
Too scared now, thinking I should call up.
Gerçekten çok etkileyiciydi.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Müzeyi gezip buradan ayrıldıktan sonra yemek yiyip otobüs terminaline geçtik. Burdur seyahati benim için keyifli ve bir o kadar da duygu doluydu. Ben güzel anılar biriktirdim. Umarım hepiniz benden çok daha güzel anılar biriktirirsiniz.
I think it's odd how we always wait
Videomu izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
watch things that kiss.